Ey kainatı yoktan var eden, ey Halik-i Zülcelal, ey bütün güzelliklerin kaynağı, Rahman ve Rahim olan adına sığınarak açtık ellerimizi. Esma-i Hüsna'na tutunarak ve döndük yüzlerimizi. Affın ve merhametini umarak bizleri kapından boş çevirme ya Rabbi. Ey en güzel isimlerin sahibi, maddi ve manevi hastalıklarımızın tabibi, yoksulluğumuzun, garipliğimizin, pişmanlığımızın, kulluğumuzun şahidi. Esma-i Hüsna'ndaki isimlerinin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey Rahman, ey Rahim, rahmetinle bütün varlık alemine merhamet eden sensin. Mümin kafir ayırt etmeden esirgeyen sensin. Senin rahmetin olmasa kimse kimseye yar değil. Rahmetin sayesinde kimse kimseye ayar değil. Bağışlanma telaşındaki şu endişeli gönüllerimize müjdeni yetiştir ya Rabbi. Rahmetinle ahiret korkularından emin eyle bizi. Mahşerin hüznünden koru kalbimizi. Cehennem azabından azat eyle bedenimizi. Livaül Hamd sancağı altında haşreyle cümlemizi. Ya Rabbel Alemin. Ya Melik, Ya Melikel Mülk. Ey padişahlar padişahı. Ey sultanlar sultanı. Ey mahşer gününün tek sahibi. Mülk senindir, malik sensin. Dünya mülkünü, saltanatını dilediğine verir, dilediğin zamanda çekip alırsın. Verdiklerini bizden alma ya Rabbi. Şu cennet vatanını bize verdin. Ya Rabbim, üzerinde oynanan oyunları sen boş çevir ya Rabbi. Sen onların planlarını alt üst eyle ya Rabbi. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onlar tuzak kurarlar. Sen de tuzak kurarsın. Sen tuzak kuranların en hayırlısısın. Şu oynanan oynan oyunları boş çevir ya Rabbi. Emellerine ulaştırma onları ya Rabbi. Bizleri, bizleri birbirinden ayrılanlardan değil, bizleri tek vücut olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Selam, Ya Celle Celaluhu, sensin selam, sendendir selam. Kalplerden korkuları silen ve ruhları hüzünden arındıran sensin ya Rabbi. Ateşi İbrahim'e serin ve selamet kıldığın gibi esenliğinle kalplerimize mutluluk bahşeyle. Sıkıntı içindeki ümmeti Muhammed'i selam isminle sahil selamete ulaştır ya Rabbi. Şu anda Filistin'de, Irak'ta, Afganistan'da, Keşmir'de ve Güney Asya'da muhtelif sebeplerle bunalan, sıkıntı çeken, zulüm gören, haksız yere öldürülen şu sahipsiz ve zayıf ümmetin sahibi sen ol ya Rabbi. Şu anda süregelen savaşlara son ver ya Rabbi. İnim inim inleyen insanlara sen yardım eyle, gariplere sen yardım eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Şu an Çarpışırken şehit olan, görev yerinde şehit olan polislerimizi, askerlerimizi sen mekanlarını cennet eyle, günahlarını bağışla, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda acı çeken, arkasından gözyaşı döken şehit ailelerine sen sabırlar ver ya Rabbi. Çok zordur bir evladı kaybetmek, acıların en büyüğüdür. Ateş azabı gibidir ya Rabbi. Sen o ailelere, analara, babalara sen sabırlar ver ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi sen bizleri, bizlerin günahlarını affeyle. Ya Mümin Celle Celaluhu, kalplere emniyet ve huzur bahşeden sensin. Sana iman eden, sana teslim olan ve sana iltica eden müminleriz bizler. Bizleri belalardan emin kıl. Bizleri emniyet ve huzur bahşeden bahşet kalplerimize, korkulardan kurtar. Nefsimizin eline bırakma ya Rabbi. Öylesine müminler kıl ki bizleri, nurumuz cehennemin alevlerini söndürsün. Öylesine inanmışlar eyle ki bizleri, pişmanlıklarımız bizi sana döndürsün. Ya Müheymin, ya Müheymin, sensin gariplerin sığınağı, sensin kimsesizlerin dayanağı. Bizleri gözet, bizleri kolla ya Rabbi. Esfel-i safiline yuvarlanmaktan koru bizleri. Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla, bizleri huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Bizleri tekrar günaha dönmekten, günahı işlemekten alıkoy ya İlahel Alemin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.